Çocuklar için güvenli bir dünya, Narin için adalet. 21 Ağustos tarihinden bu yana kendisinden haber alınamayan 8 yaşındaki Narin Güran'ın cansız bedeninin bulunduğunu büyük bir üzüntü ve öfkeyle öğrendik. Yine isyanımızla ve yasımızla karşınızdayız.
Karanlığa teslim olmayacağız.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. İlk günden beri takipçisi olduğumuz bu olay hakkında medyada oluşan spekülasyonlar, bunların önüne geçilmemesi, günler sonra ancak bir arabadan DNA örneği alınması ya da HTS kayıtlarının incelenmesi, birbirinden farklı ve çelişkili açıklamalar, dosyada alınan gizlilik kararı, yayın yasakları, bu süreçte devlet içerisinde bazı güçlerin bilinçli olarak failleri korumaya dönük adımlar attığını bizlere göstermektedir. Nitekim Narin'in cesedinin çok uzun günler sonra evinin bu kadar yakınında bulunması bu durumu doğrular niteliktedir.
Narin için adalet, herkes için adalet.
Narin için adalet, herkes için adalet. Narin için adalet, herkes için adalet. Bizler Van Emek ve Demokrasi Platformu bileşenleri olarak Narin'in ölümünü iktidarın çocuk düşmanı politikalarından ayrı görmüyoruz. İktidarın bu politikalarının faillere güç verdiğini biliyoruz. Çocuğu koruyan güvencelerin uygulanmadığı, çocuk katillerinin cezasızlık ile korunduğu, çocuğa karşı şiddeti önleyici çalışmaların yapılmadığı, çocuk alanındaki kazanımların ortadan kaldırıldığı bu çocuk düşmanı düzende tek bir çocuğu daha kaybetmek istemiyoruz.
Çocuklar için güvenli bir dünya.
Çocuklar Türkiye'de her gün ortalama 32 çocuk kaybolmakta, ancak bu çocukların akıbetleri araştırılmamaktadır. TÜİK son 8 yıldır çocuk verilerini paylaşmayarak bu şekilde veri açıklama yükümlülüğünü yerine getirmemekte, sorumluluktan kaçmakta ve bu ölümlerin faili haline gelmektedir. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi, taraf devletlerin her çocuğun temel yaşama hakkına sahip olduğunu kabul eder. Taraf devletler çocuğun hayatta kalması ve gelişmesi için mümkün olan azami çalışmayı göstermek zorundadırlar. Çocuğu koruma çalışmalarının çocukların hakları ihlal edildiği zaman değil, bu ihlaller yaşanmadan yapılması gerekmektedir. Maalesef Türkiye'de devlet yetkilileri ve ilgili bakanlıklar ancak çocukların hakları ihlal edildiğinde, çocuklar kaybolduğunda veya çocuklar yaşamlarını yitirdiğinde yükselen baskı karşısında yalnızca anlık, işlevsel olmayan ve geçici tepki geliştirmektedir.
Bo NARİN'E ADALET, bo zarokan ewlehî.
Narin Güran'ın bu şekilde hayattan koparılan ilk çocuk olmadığını belirtmek istiyoruz. Müslüme Yağ, Leyla Akdemir ve daha nicelerinin arkasında benzer hikayelerin olduğunu biliyoruz. Bu çocukların öldürülmesinden sonra gerekli önleyici ve koruyucu önlemler alınmış ve adalet sağlanmış olsaydı bugün Narin yaşıyor olacaktı.
Karanlığa teslim olmayacağız.